Hemen yanımızda Mete Bey var. Bir soru yöneltti bize. Dedi ki <laughs> dedi ki taburcu ne demek hocam dedi. <laughs> Taburcu nedir dedi.
Bunu ben altıncıya sorabilirim.
Neden? <laughs> Videoyu altıncıya çekiyorum. Taburcu ne demek dedi. Taburcu nereden geliyor dedi. Şimdi savaş dönemlerinde, eski savaş dönemlerinde yani biliyorsunuz mesela Birinci Dünya Savaşı'nda vesaire. Savaş esnasında hmm, yaralanan askerler sağlık kuruluşlarına ve hastanelere götürüyor. Tabii bunlar ağır yaralı ve hafif yaralı olarak ikiye adlandırılıyor. Şimdi ağır yaralının zaten tedavi süreci uzun süreceğinden dolayı hafif yaralıları ise şöyle bir şey yapıyorlar. Tedavi sürecini hızlandırıyorlar. Hemen tedavi ediyorlar. Ee, bir şey gösterdi, ona gülüyorum da. Tedavi süreci hemen tamamlandıktan sonra savaşa geri dönebilir anlamında taburcu, yani taburuna geri dönebilir bu asker. O buradan günümüze kadar geliyor. Günümüzde ise işte hasta hastaneden hemen gidebilsin diye, hani hasta gel tedavisini oldu ve hasta taburcu oldu. Taburcu kelimesi buradan geliyor. Savaş döneminde hafif yaralanan askerler tekrardan savaş alanına dönecekken bu askerimiz taburcu oldu. Yani taburuna dönebilir anlamında. Ben neden böyle boş bir bilgiyi böyle benim saçma salak YouTube kanalıma attım? Bir arkadaşım bu bilgiyi bana sattı. Yani benle paylaştı. Ben de bunu her fırsatta, bulunduğum her ortamda, her yerde, kim olursa olsun fark etmez, bunu yani herkese söylüyorum, herkese anlatıyorum. Mesela diyelim arabalar hakkında konuşulurken ben taburcu deyip bunu anlatabiliyorum. Bu bilgiyi aynı şekilde siz de diğer insanlara anlatabilirsiniz. Aslında Mete böyle bir şey sormadı. Ben sadece onu dahil etmek istedim. Bu bilgiyi bana satan arkadaşım Gökhan, ee, bu videoyu izleyecektir umarım ve izlediği zaman büyük bir sinir krizi geçirecektir. Çünkü ben bu bilgiyi nerede paylaşırsam paylaşayım her seferinde sinirleniyor. Şunu da şöyle kaşıyım da <laughs> video tamamlansın.